Yani yıllarca turist rehberliği yaptınız.
Evet.
İzmir'in hani günden güne değişen bir ticaret anlayışı var. Bu Havra Sokağı'nı nasıl etkiledi?
Ticaret anlayışı. Yoksa e, değişen İzmir mi?
Evet, değişen İzmir.
Değişen İzmir. Valla eskiden herkes, yani mesela bakın çocuklar, eskiden bir defa İzmir, İzmir'i anlatayım size. Şimdi İzmir, kullanabilir miyim?
Tabii.
Bakın şöyle, İzmir neresiydi? Şöyle bakın, bir iç liman. Burası Büyük Körfez. Burası Büyük Körfez. Körfez. Tamam mı? İzmir Körfezi. Yani dünyanın en güzel körfezlerinden, en büyük körfezlerinden biri. Her zaman. Ama bir de güzel şansı vardı bir zamanlar. Burası iç liman, bir küçücük iç liman vardı. Bütün bu bin üç yüz metre kadar bir şey. İç liman. Tamam mı? Ve bütün etekleri, Kadife Kale'nin etekleri. Ben bunu aşağı yukarı yapıyorum yani, bu şimdi tam tam değil. Tamam mı? Herkes burada yaşar, herkes burada yaşar. Kimler vardı o zamanlar? Türkler, Müslüman Türkler gelmeden önce kimler vardı? Ee, şeyler vardı. Ee, önce Grekler vardı. Şimdiki Yunanlar değil, Grekler. Makedonya'dan gelmiş. Grekler Büyük İskender'le buraya yerleşmişler. E başka kim vardı? Sonra Romalılar geliyor. Hani Agora Magora var ya. Aa, ha, tamam. Hepsi aşağıda yaşardı bunlar. Kale korumak için. Tamam mı? Bunlar hepsi aşağıda yaşar. Daha sonra, daha sonra Cenevizler, Venedikliler.
Biraz daha canlandırmak için neler yapılabilir?
Tarihi Kemeraltı Çarşısı'nın biraz daha canlanması için ilk önce işporta sorununu, e, e, problemine çözüm bulmak lazım. E, bunun dışında e, <clears throat>
Merhaba, ben Özel İzmir Ata Ortaokulu yedi B sınıf öğrencisi Doğan Yıkıcı. dokuzuncu Sosyal Bilimler Olimpiyatı için toplumsal barış ve birlikte yaşama temasından yola çıkarak hazırladığımız projemizi izleyeceksiniz. İzmir'in yüreğine kazınmış çok kültürlü birliktelik Havra Sokağı incelemesi.
bin dört yüz doksan iki ve doksan dört yılları arasında İs- İspanya ve Portekiz'den sürülen Museviler Sultan ikinci. Bayezid tarafından Osmanlı ülkesine kabul edilmişlerdir. Getirilenler İzmir, İstanbul ve Selanik. Yaptığımız röportajlarda Kemeraltı esnafı tarafından anlatılan hikayeye göre İspanya ve Portekiz'den sürülen Musevilerin haberi Sultan ikinci. Bayezid'e geldiği zaman padişah gönderin kadırgaları ve o insanları oldukları yerden alın getirin demiştir. Bunun üzerine kadırgalarla getirilen Museviler o gün anısına Havralarındaki kürsülerin pek çoğunu kadırga biçiminde yapmaktadır. Binlerce yıllık tarihinde çok farklı dinler, inançlar ve yaşam biçimleri olmasına rağmen burada birlikte yaşama varlığını hiçbir zaman kaybetmemiştir. Özellikle on dokuzuncu yüzyılda İzmir'de pek çok Levanten yaşamaktaydı. Şehrin belirli semtleri Türklere, İtalyanlara, Rumlara, Ermenilere ve Yahudilere ayrılmıştı. Şehir birbirinden farklılık gösteren beş mahalleye bölünmüştü.
Merhaba, ben Doğa. Tarihi Kemeraltı Çarşısı'nı ayağa kaldırmak için, eski günlerine kavuşturmak için planlanan ya da başlatılan süregelen bir proje var mı?
Ee, aslında şöyle anlatalım size. Ee, bin dokuz yüz doksanların sonundan itibaren İzmir'de e, Kemeraltı ve İzmir'in tarihi kent merkezinin geleceğinin e, ne olması gerektiği üzerine tartışmalar başladı. Ama burada hani planlama yaparsınız ancak hani önemli olan uygulamaların nasıl gelişeceğidir. Ee, burada canlandırmayı başlamak, esnafı yapısını korumak ve yenilemek üzere, hareketlendirmek üzere bazı özel proje alanları belirledim. Örneğin bunlardan bir tanesi sizin, e, çalışma alanınız olan Havra Sokağı'nın hemen çeperinde yer alan dokuz yüz yirmi altı sokaktı. Yine Abacıoğlu Hanı, o da Havra Sokağı'nın çok yakınlarında. Ali Paşa Meydanı, e, Basmane bölgesindeki Oteller Sokağı, buralarda e,
Ee, peki Tarihi Kemeraltı Çarşısı'nın iki çeşme tarafında bulunan Havra Sokağı bugün genellikle meyve, sebze, balık, peynir, turşu gibi yiyecekleri e, satın almak isteyenlerin uğrak yeri. Ancak eskisi gibi rağbet görmüyor. Havra Sokağı'nın eski canlılığına geri dönülmesi mümkün müdür? Mümkünse neler yapılabilir?
aslında hani benim şahsi görüşüm, e, hani görüyorsunuz sabah saatleri olmasına rağmen çok da rağbet görmeyen bir bölge değil. Yani hala alışveriş mesela İzmir'de sanki, e, sürekli hani en taze sebze meyvenin bulunabileceği alanlardan biri ve bunu aslında İzmirlilerin pek çoğu bilir. Ve fırsat buldukça da hani ge-
Bugün bu kadar fazla alışveriş merkezinin açılmasından sonra yine bu kadar e, yine çok canlı olmasa da hareketli olması biraz e, iyi bir şey.
tabii ki çok iyi bir şey. Bu da aslında hani o İzmirlilerin buna sahip çıkması, iyi bilmesi, e, Ve hakikaten de hani, e, nasıl diyeyim, e, bu bir gelenek İzmir için hala devam eden, yani kentin simgelerinden bir tanesi Havra Sokağı da. Hani çevrede çünkü e, altı yedi tane sinagog var ve bunun dünyanın hiçbir yerinde, yani bu kadar küçük bir alanda bu kadar çok yoğun olmadığı biliniyor. Şimdi burası e, herhalde biliyorsunuz sizler de, e, Osmanlı döneminde Yahudilerin yaşadığı bölge Agora ve çevresi. Örneğin hani sinagogların dışında Yahudi evleri vardır. Ee, özel mimari yapıları olan. Ben buraya gelenlerin hani alışveriş aktivitesinin ya da hani Havra Sokağı'nı bir kentsel imge olarak akılda bulundurmanın dışında e, buranın tarihini bilmesi, o geçmişteki hani o ortak yaşam, ortak kültür, onu bilmesi ve bunu hatırlatacak unsurların olması sokakta.
Kentsel dönüşüm projeleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Kemeraltı ve Havra Sokağı'nı kapsayan bir proje bildiğimiz kadarıyla yok.
Aslında biraz önce anlatmaya çalıştım size özetle. Ee, burası bir hani kentsel dönüşüm, e, kentsel dönüşüm tarihsel alanda burası bir kentsel sit alanı öncelikle. Kentsel artı e, bütün Kemeraltı bölgesi üçüncü derece arkeolojik sit alanı. Arkamızda gördüğümüz Agora ise, Agora'nın ne olduğunu biliyoruz herhalde, değil mi? Agora antik dönem e, kentin merkezi, kentin kalbi. İzmir'de de iki agora var. E, arkada gördüğümüz bir devlet agorası, yani resmi kuruluşların olduğu kentin ana bölgesi. Şimdi burası birinci derece arkeolojik sit alanı. Ee, çevresi de bütün bu alan gördüğümüz üçüncü derece arkeolojik sit alanı. Artı üzerinde kentsel sit alanı. Yani bu ne demek? Bunun altında bir kent var. Ne var? Antik Simirna kenti var. Bunun üstünde de bir Osmanlı dönemi İzmir'i var. Yani on altı, on yedi, on sekizinci, on dokuzuncu yüzyıl konut ve ticaret dokusu var. Bir de ne var? Bunun üzerine Cumhuriyet dönemi İzmir'i var. Bizim bugün yaşadığımız, bugün kurduğumuz binalar. Yani burası çok katmanlı bir alan. Fakat burası gerçekten yani aslında dünyaca değerli bir, yani devlet, burası bilinen en büyük devlet agorası. Ve e, üzerinde de çevresinde o biraz önce sözünü ettiğimiz Yahudi evleri var. Yine tam e, şu anda restorasyonu yapılıyor, görüyorsunuz. Burası e, İzmir'de yaşadığı bilinen e, ünlü bir Yahudi din adamı Sebatay Sevi'nin e, konutu olduğu, e, büyük ihtimalle öyle olduğu düşünülüyor. Zaten mimari olarak incelendiğinde de on altıncı on yedinci yüzyıl e, e, tipik özelliklerini gösteriyor. Bu yüzden de e, Agora kazıları için aslında çevrede bazı yıkımlar gerçekleştirildi. Fakat Sebatay Sevi'nin evi korundu. Ve oranın hani bir müze gibi İzmir'deki Yahudi mirasını, o dönemi anlatan bir müze gibi yaşatıldı.
Sizin bilginiz daha önemli.
Türklerle
Yani onları
onları
evet,
bizim orada da şey var. Bir kemer var tam bizim karşımızda.
Havra Sokağı ise Museviler ve Türklerin bir arada yaşadığı, Ermeni ve Rumların bu ikisine uyum içinde katıldığı bir sokaktı. Söyleşi yaptığımız uzman rehber ve yazar Sara Pardo'nun deyimiyle sokaktaki ibadethaneler bir U düzeni çizmekteydi. Havralar ve camiler adeta sırt sırta vermiş ve hemen çaprazında bulunan İzmir'in en eski kiliselerinden birisi de bu tabloyu tamamlamaktadır. Dinler arası hoşgörü, birlikte yaşama ve kültürlere saygı denilince Havra Sokağı buna dünya üzerinde verilebilecek en iyi örneklerden birisidir. Biz istiyoruz ki bizde kalan bu hoşgörü ve anlayış herkes tarafından öğrenilsin ve gelecek kuşaklara aktarılsın.
Ben Doğan. Ee, dünden bugüne Havra Sokağı nasıl değişti? Neler değişti Havra Sokağı'nda?
Merhaba Doğancığım. Ee, dünden bugüne önce Musevi cemaatinde vatandaşlarımız burada çar- yine çarşı eski dokusunu koruyor. Fakat yani kişiler olarak değişti. Ee, mesela önce Musevi cemaati vardı, sonra Konyalılar vardı. Şimdi mesela e, Mardinler var, Urfalılar var, Türklerle beraber yine hep hem Museviler hem Konyalılar hep Türklerle beraber iç içe çarşıyı yaşatmaya çalışıyoruz. Çarşı devam ediyor yani eski dokusuyla aynı şekilde devam ediyor.
Havra Sokağı'nın yeni açılan teknolojik alışveriş merkezlerinden etkilendi mi? Müşteri sayısı olarak canlılığını kaybetti mi?
Yani etkilenir tabii çünkü e, bazıları e, Karşıyaka'dan, Bornova'dan, Narlıdere'den, Buca'dan, Menemen'den geliyordu. Şimdi oralarda da alışveriş merkezi kurulduğu için daha yakın geliyor. Oralara da giden oluyor. Fakat yine böyle nostalji arayan eski müşteriler var. Eski e, babadan dededen kalma müşterilerimiz var. Ne nostalji arıyor. Hem Kemeraltı'nı geziyor hem Havra çıkarken Havra Sokağı'ndan alışveriş yapıp gidiyor.
Projemizi hazırlarken sokak ziyaretleri, röportajlar ve söyleşilerimizden yararlandım. Ancak bize asıl destek uzman rehber ve yazar Sara Pardo, yazar Selin Süar, dokuz Eylül Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden Neriman Yörür ve Ayşegül Altınörs Çırak tarafından verildi.